Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bilim Çocuk dergisine bakacağız. İçindeki etkinlikleri de beraber yapacağız. Bu Bilim Çocuk dergisinin kanalına abone olursanız, üstüne de yetmiş beş T L para verirseniz, e, bu, bu dergiler, bu Bilim Çocuk dergileri bir yıl boyunca size geliyor. Bir yıl boyunca size gelmesini istiyorsanız benim dediğim şeyleri yapmanız gerekiyor. Yani Bilim Çocuk kanalına abone olacaksınız. Üstüne de yetmiş beş T L para vereceksiniz. Bu kadar. İçinden kartlar çıkıyor. İşte bunlar. Bunu bir tane kutuya dönüştüreceğiz. Buradaki kartları bunun içine koyacağız. Aynı bunun gibi olacak. İçindeki kartlar da olacak. Aynı bunun gibi bir sürü olacak. Şöyle arkalarında bunda nasıl üretildiği yazılıyor. Ben bir tane daha Bilim Çocuk dergisi almıştım. İşte içinde bunlar var. Şurayı göstereyim. İçinde bunlardan gösteriyor. İşte hikayeler var. Ondan sonra sorular var, bilmeceler. Yani güzel bir dergi. Deneyler var. Güzel. Böyle sticker da çıkıyor size. Bu Bilim Çocuk dergisinden bundan alırsanız sticker çıkıyor. Şöyle düz tutayım. Bu sticker'ın birisini ben buraya yapıştırdım. Siz istediğiniz yerlere yapıştırabilirsiniz. Bakalım. İlk şunlarla baş, başlayalım. Şimdi kolayca çıkması için ben şöyle makasla keseceğim. Şöyle noktalı yerler var. Bu noktalı yerlerden çıt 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 çıkartıyorsunuz. Yani kolay oluyor. Biraz bazen de yırtılabilir. Yani dikkatli etmeni, dikkat etmeniz gerekiyor. Heh. Şuralarda da var. Bu damlacıklı yerlere e, yapıştırıcı sürmeniz gerekiyor. O damlacıklı yerlere. Ve birbirine yapıştıracaksınız.
Tabii bunların hepsini çıkarmak biraz uzun sürecek ama. Şu çöpü şuraya sıkıştı. Şurada. Tamam. Çöpü buraya koyacağız. Şimdi şuralardan da çıkartalım. Şurada da noktalı yer var. Tamam. Şimdi buradan katlamaları katlamamız gereken yerler var. Şöyle hafif hafif çizgiler oluyor. O çizgilerden katlıyoruz. Bakın burada da var. Bunu da böyle katlayacağız. Şunları da hafif hafif çizgiler var. Bu çizgilerin hepsini katlıyoruz. Tamam, şöyle. Tamam. Şunlardan da katladık işte. Şöyle benzemeye başlıyor. Şunları yapıştıracağız. Şöyle. Nasıl olacak ya? Unuttum. Yunus, şuradan kapağını alabilir misin? Şunu şöyle sürelim. Tamam. Şöyle şöyle. Bekleyin. Bekleyin. Allah Allah ya. Olmadı bir türlü. Sinir oldum. Tamam, sonunda. Şunu da yapıştıralım. Of. Tamam. Şöyle buralara yapıştırdık. Yani yapıştırıcı da düştü. Bunu da alabilir misin? Tamam. Böyle. Şimdi şuralarına yapıştırıcı süreceğiz. Buralarda da damlalar var. Oh.
Şimdi bu kutuyu yapıştıracağız birbirlerine. Şimdi bekleyin, biraz daha sürmemiz gerekiyor. Şunu iyice bastıralım. Şunu kapağını örtelim. Şunu iyice bastıralım. Tamam. Şöyle. Şunu da şöyle katlayacağız. Şöyle katlıyoruz. Tata. Burada şöyle bir kesik olacak. Bu kesiği buradan böyle sokuyoruz. Şimdi bu kutu burada dura koysun. Şuraya koyayım. Hiranur, yardım edebilir misin bunları çıkarmamda? Dur. Al sen bunu çıkar. Tamam, ben de. Bunun bir tanesi çıkmış. Nerede o? Yere mi düştü ya? Bilmiyorum. Bunun bir tanesi çıkmış arkadaşlar. Yarın çıkarınca bana ver. Buluruz onu da. Ha işte burada. Yarın buldu. İşte bunları şuraya koyacağız. Bunu açacağız. Kartları şuraya koyuyoruz böyle. Güzel bir şekilde. Kolay kesilmesi için buralardan yine kesiyorum. Sonra sen çıkar da şuraya koy. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlarımızı bekletmeyelim. Şu çöpler şurada çok koysun. Hızlı hızlı çıkartıyorum. Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum sizin için.
Video daha uzun sürmesin diye şunu e, video durduğunca devam ettireceğim bunu. Şimdi bunları çıkartalım, onları içine koyalım. Yani diğer gösterdiğim şeyi çıkartmayacağım. Dur. Tamam Yunus. Şunu da ben çıkarta koyayım senin için. Bu arada arkadaşlar bunların arkalarında özellikleri yazıyor. Böyle. Mesela dana burnu böceği. Nasıl? Yani özellikleri yazıyor burada. Şimdi şunları koyalım. Yunus zaten yarısını koymuş. Hmm. Şunları şöyle koyalım. Bekleyin. Her gün böyle bir tane okuyabilirsiniz. Hepsini koyacağız işte böyle. Merak ettiyseniz bunlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Bunlar ne işe yaradığını şurada yuvarlakları görmüşsünüz herhalde. Tamam. İşte bunu tamamladık. Şimdi sırada şu var. İşte bu bir kitaplık. Şunu düzeltmez şunu. İşte Evet, şöyle. İşte böyle bir kitaplık. Buraya içine kitaplarınızı koyuyorsunuz. Tabii şunları katlamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler yazarsınız işte. Bilmiyorum. Şunları biraz şöyle çekelim. Ay. Bir şey düştü ama. Dur koysun orada. Tamam, böyle de kitaplık var. İşte. Burada stickerlarımız var. Size göstermiştim. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.